Sevgili arkadaşlar selamlar, merhabalar. Sayısal Drama YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü videomda sizlere bir duyuru yapacağım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere Krallar Karması'na ait denemeleri ve Şampiyonlar Karması'nın T Y T denemeleri var elimde şu an. Krallar Karması, Şampiyonlar Karması ile ilgili denemeleri çözdükten sonra kendinizin sıralamanızı, analizinizi görmek için arkadaşlar kapağın arka tarafında gördüğünüz üzere denemeyi çöz, yayın deneme nokta com adresine git, puanını öğren, yüz binlerce aday arasında neredesin, sıralamanı al, detaylı karneyle hatalarını döngü al, video çözümlerini izle şeklinde arkadaşlarım. Bu döngüyle ve gerçek sınav dijital ölçme değerlendirme şeklinde arkadaşlarım bu denemeleri kullanabilirsiniz. Bunun size duyurusunu yapmak istedim. Aynı şekilde Şampiyonlar Karması da o şekilde arkadaşlarım. Bu denemeleri çözdükten sonra kendinizin Türkiye içerisindeki sıralamanızı görebiliyorsunuz. Yüz binlerce aday arasında neredesin, sıralamanı al şeklinde. Bu iki denemenin özelliği bu. Şampiyonlar Karması, Krallar Karması farklı yayınlardan denemeler, Y K S hazırlıkta sizlere katkı sağlayacak denemeler ve sıralamanızı öğrenebileceğiniz sistem var arkadaşlar. Kesinlikle çözmeyi de tavsiye ediyorum. Herkese iyi çalışmalar, iyi günler diliyorum.